Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bugün Skibidi Toilet çekmeyeceğim. Bugün bir tane bir oyun var. O yemi oyunu ama bu yemi almak Roblox'ta. Ben de normal oynayacağım oyunu. Böyle bir oyun. Şunun altında for et take what yazıyor. Wow, oyun. Bu oyun çok iyi. Bakın Roblox'ta zaten burada. Onun dışı bu oyuna gireceğiz bakın. Göstereyim size, siz de oynayabilirsiniz bu oyunları. Bir arkadaş diyor. Şimdi açacağız. Arkadaşlar. Bu oyun çok güzel. Ben bu oyunu bu oyunlar göre bu oyun da karşıma çıktı. Ben küçüküm. Burada altın var. Burada şey attıracakmışız. Sonra dans gidiyor. Herhalde onlar şey veriyor. Ama bu da altınları birikiyor. Herhalde o veriyordu. Sanki. Arkadaşlar onlar nasıl yapıyor? Herhalde onlar altın biriktirince o vermiş ki ne güzel. Şu altın biriktirince şey o onu yapıyor herhalde, yeni şey artıyor. Şu an bu ama çok. Belki arttırıyordu. Artıyordu belki. O, o adama bak, balon adam. Atıyor. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Şişmiş. Ya. Bana attı, öleceğim. Hayır. Ooo, öldü. Uzaya fırlattı, o ne? Çizgi var. Gemi gibi aynen. Gemi. Ama herhalde şurada altında var. Ondan önce doldurabilir. Bu Türk. Türkler de var oyunlarda. Bu yeri. Arkadaşlar bu fırlatma yeri. Burada alıyorsun. Bakın fırlattı. Sanki oyunu ben bir kere oynamıştım. Şey altı dolmuştu. Sanki evet öyle. Ama çok eskiden oynamıştım. O kadar he gerçek söylüyorum, bu oyunu oynamıştım çok eskiden. O zaman bayağı eskiden, o zaman hiç video çekmiyordum. He doğru dedi. Yanlış dedim size, unuttum. Çok eski gerçekten. Şey iki iki ay geçti ya. Üç ay, dört dört ay geçti. Evet, dört ay geçti. Yazdı arkadaşlar bunu oynadığımda.
Bunu hiç çekmedim işte. Bir kere yapmadım. O zaman şey üç ay önce yazdı. O zaman şey bu oyun oynamıştım. Altın biriktirdi. üç ay yanlış dört ay dedim. Bunları çıkartalım. üç, üç, dört, bir. Spiderman yirmi mesela. Geri atladı mı? Roket acaba arkasında fener olduğu için. Allah. Bu beni öldürdü. Allah. Bunu da yiyelim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Şarkı da bayağı değişik. Bu şarkı. Ama eskiden oynadığımda şey bu şarkı sanki vardı, hatırlamıyorum. Şimdi altı altı gitti. yüz yedi oldu. Aa, elmas saat. Ay altın neredeydi? Görmedim ki nerede olduğunu. Şurayı da kopartalım. Canı dostluğu yere. İşte kopartalım. Bunu da koparttık. Bunu da kopartalım. Bunu da... Arkadaşlar bunları ata atı mesela onlar canlar gidiyor. Üç kere atarsa herhalde dört herhalde herhalde üç kere iki tam bilmiyorum. Çok eskiden oynadım hatırlamıyorum. O yüzden bayağı zaman geçti. Herhalde öyledir. Herhalde üç kere. Herhalde üç kere. Ama atmak zor gerçekten. El, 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 şu. Hayır öleceğim. Şurada can da dur. Şurada yiyelim. Yiyelim. Burada bir de. Bunlar beni kesin öldürecek. Silahlı herhalde. İşte dur. Ben kapattık. On on gidiyor. Altı, on dokuz. Altın var. Nereye gitti altın? Herhalde kayboldu araba. Ama süresi var. Burada süre var. O süre bitince istemiyor. Öyle de eskiden oynadığımda. Adam parçaladı mı şeyi? O yirmi iki verdi sana.
on geldi. beş altı geldi. sekiz, on geldi. on bir, sekiz. Ne oldu? He, bitti. Sakın oraya git, oraya giderse geri düşerim. Orada şey var. Orada orada için orada oraya çıkıyor. Orada düşerse ben kenara giderse sonunda canım gidiyor. Sonunda ölünce daha daha birikmiyor. Böyle zor. Evet yani. Buradan gidiyoruz. Aa, şeyler var. Konak, konak evde. İşte yerim. Kopartmıyor. Bayağı büyük kopardı. Bayılıyorum. O küçükler orada. Öldüğüm küçükleri. İçeride sanki birisi var. Boyun çok güzel. Sıcak boyu. Sıcak hava boyu. Güzel yirmi sıcağı gitti. Keşke atmasaydım. Neyse. Atmayacağım vazgeçtim. Ay, öldürecekler. Oradan kaçayım. Bunlar beni öldürecek. Bazı kişiler Roblox verip şey alıyor. Yeme alıyor. Bir kere ben size video çekmeden önce eskiden şey yapmıştım. Ee, bir kere oynuyordum. Tamam mı? Arkamdan bir tane şey geldi. Yiyen adam. Şapkalı adam. Beni hemen yedi. Ama bayağı devdi. O, o Roblox vermiş. Bu benim peşimi bırakmayacak. Geliyor, hayır. Sen başkalarına at. Bana atma. O da birisi var, bak ona at. Bana atma. Bak onu atsana. Şunu at. Hayır. Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Allah. Çıktım sonunda. Eve kaçacağım. Eve eve. Kaçamam ki. Sıkıştım. Peşimde. Ah. Sonunda peşimi bıraktı. Hayır. Öldüm. Ya. Üf, en başta. Olsun. Üçteyim. Sport diye birisi var. Bu da büyük. Aynen bu şey. Titan T V gibi. Zor. Titan T V sanki zor yapıyordu. Bak.
yetmiş yetmiş altı yetmiş altı bölüm oldu. Ama şey yetmiş ikinci bölüme çıktı herhalde. Tam izlemiyorum ben. Zaten izlemiyorum. Ha, bilmiyorum, çıktı şu an yetmiş birinci bölüm. yetmiş birinci bölüm çıktı. Ama o da gelişiyor şimdi. Ama yukarıda he o benim de o da olabilir. Sanki oldu. Ve elmas verdi. Hep altın ve altın yerine elmas diyorum ben. Kafam karışıyor yüzden. Nereden çıkacağız şimdi? Arkadaşlar ben bunu eskiden oynarken hiç buraya düşmeden ilk defa şimdi düştüm. Acaba şurada yer var mı? He şurada. Buraya hiç düşmemişti. He buradan çıkıyormuş. Burası öyle. Orayı tam girmemiştim hiç. Metos, Metos diye birisi var. Türk mü acaba? Metos ya. Bu bana atıyor, ben ona bir şey yapmadım ki. Ha. Su. Asitli su bu. Bu siyah çıktı. Sanki fark ettim. Şey asit suyu. Herhalde asit suyuydu. İyi. beş dört verdi. Yerden yok. Aa, burası bataklık. Sanki. Evet. doksan bir oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz da bitiyor. O yüzden bayağı olmadı. Çekiyordum arkadaşlar. Videomuz da bitiyor. Görüşürüz.